Lan bura nere?
En sevdiğin harita. Ses çekiyor mu benden ona göre?
Birazcık sekiyor.
Birazcık.
Hayvan gibi sekiyor.
Amına kodum.
Hay mı?
Giriş hassasiyeti şimdi nasıl?
Hay amık.
Şimdi iyi gibi.
Giriş hassasiyetiyle hiç oynamadım ha.
Alo alo alo. Tamam yok. Şu an bir şey yok.
Hiç oynamadım. Sadece bir milim sağ kaldır ka- kaydırıp bir milim tekrar sola kaydırdım. Aynı yerde ama onu oynatmayınca ilginç.
Allah Allah.
Şey, arka plan seslerini azalt desene. O da işe yarıyor.
Ee, buradan hay amık yazan arkadaşa sesleniyorum.
Arka plan mi?
Ben ben.
Hasan o değil de bir tane bizim sunucuya bir tane çocuk geldi. Çocuk diyor ki benim diyor foto, foto, Photoshop'la diyor yaşımı büyütmeniz lazım diyor. Alkollü ortamlara giremiyorum, bana benim yaşımı büyütün diyor.
<laughs> Şey, bu arada Jojo şey yazmış, gördün mü? Bu D C'ye gelemezmiş de bundan sonra diğer D C'ye başka bir Discord kanalına <laughs> geçelim de. Bizim kaçak kanala geçek. <clears throat> Evet, karşıdaki arkadaş.
Geçelim mi?
Şimdi, şimdi mi? Bu el bitsin öyle geçecek. Zaten giremez Jojo şimdi.
Ha. Ha.
Secure the bombs ya da direkt çıkabiliriz de kanka yani. Uğraşmamıza gerek yok.
Oğlum girek gelmişiz.
Yani bir C dörtlük işim var canım.
Adam direkt buldu mu lan bombayı? Lan nasıl kurmak için yeterli alan yok.
Biri kırdı.
Mozi kim? Bizim Mozi kim?
Gel gel. Sülale, sülaleni tersten okutacağım gel. Oku lan. İstiklal Marşı'nı tersten oku. Sana diyorum sana. İstiklal Marşı'nı tersten oku. Amına koydum.
Arkadaşlar.
Oho.
Ne yap? O neydi öyle?
Amına koydum.
Okudum geldim. <laughs>
Bir daha gel ben sana okutacağım. Hazır ol.
Ron ne güzel karşımda duruyordu. Ben de bir vurayım dedim o. Çünkü adam tarıyordu beni.
Şşt, şşt. Sağımdan ses alıyorum ben Ali. Evet Ali's. Ben.
Aa bombaya gittim.
Solumu deliyorlar. Evet.
Sağ şuradan girdim.
Çöz lan çöz çöz.
Helal lan. Adam vallahi helal olsun.
Evet. Adamla ben Sefa'yı patlatınca adamların gözü korktu.
<laughs> No, noce.
Taktik işe yaradı hocam.
Abi bizim, ta- bizim takım almışlar. Bizim takım şey aramışlar.
<laughs> Siz birbir...
Ben seni öldürünce kanka korktu.
Hasan.
Gözleri korktu adamların.
Aynen adam diyor ki lan bunlar birbirini vuruyorsa bizi sikerler.
Hasan.
Doğru düzgün oynayamadılar.
Birbirlerine bunlar yapan bize neler yapmaz.
Kendine bunu yapan <laughs> Harbi ben de diyecektim.
<laughs> Ya ben dedim daha önce.
<laughs>
Miracığım.
Canım.
Hareket sensörü sayesinde kazandık böyle.
Hayır hayır. Ben o şu Sefa'yı öldürmem sayesinde. Sefa sana Jojo diyecek gibi oluyorum lan her seferinde. Jojo'yu o kadar öldürmeye alışmışım ki. Direkt onun ismi geliyor aklıma.
Adamı kanser ettiniz. Nereye kurayım? Şurayı iyi gibi. Arkadaşlar cam için bir yer söyleyin.
Senin ben
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oldu?
Lan duvarları kaplayın full.
En son bir şey.
Sefa'yı bu ana öpüyorum. Oğuzcuğum, kardeşlik yeminimiz adına Sefa'yı vurmanı istiyorum.
Kanka yaparım ama öpmek kurtarmaz. Yalarsan olur.
Kardeşim safta bile çekerim.
Allah Allah, yayın ban yiyecek.
<laughs> Kanka. Kanka ben geliyorum dibine direkt sen şey yapma. Oraya değil, oraya değil, şuraya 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 şuraya. Oraya değil, oraya, Oğuz oraya değil.
Vallahi çok geç. Biraz geç oldu gibi ama. Yakınlık alarmım var. Şuraya at.
Burada var abi.
Şuraya, şuraya atsana. Oraya değil, oraya değil, şuraya.
Arkalamaz onu.
Vallahi geç kaldım. Geliyor adamlar.
Hangi orospu benim şeyimi almadı?
Lan şura açık mı?
Kalkanımı.
Elinize sağlık.
Bizim orospu kalkan almamış.
Şu kal, şu bir şey söyleyeyim, yakınlık alarmını alsan şuraya atsan olur mu? Oğuz lütfen.
Nereye dur? Geliyorum. Ha.
Şuna al.
Gelirken vurulursam gaysin.
Yok ya estağfurullah. Vurmazsın vurmazsın.
<laughs> Gel nereye?
Şuraya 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 şuraya.
Hey lan ora ne güzelmiş öyle.
Tamam. Tamam.
Sen arkaya bak da ben buraya bakayım.
Orada yakınlık alarmı var zaten.
Ge- gördüm karşıda.
Sık.
Şu an sıkamam.
Camdan mısın?
Sana kim?
Camdan sıkamam.
Bir tane şey var. Kalkanlı.
Nerede?
Bizim adam oradaydı.
Montagne vardı.
Camdan girdi.
Şurada bir tane vardı. Şurada.
Çok iyi.
Öldü.
Çok iyisin.
Montaigne şurada.
Tamam. Ben I Q bekliyorum da.
Ben yerimi değiştireyim mi?
Ben de. Ben de.
Senin orada. O buradaymış, buradaymış, buradaymış.
Tam olarak.
Kapının önünden vurdu da. Ben öylesine sıkıyorum ha. Sesini alıyorum burada. Ben vurdum sanırım. Kan çıktı ama.
Baksana lan şey.
Kankam ee, saklıyorum.
Aa, arkadan geldi. Ya yapma. Arkanda. Benim öldüğüm yerde.
Dur lan. Şarjör tamam.
Adamsın be. Adam adam. Ca
Burada adam gözünün önünde şarjör değiştiriyor.
cam, cam işe yaradı mı?
Kankam rushlayamaz bana. A- Cam işe yaradı bu arada. Arka tarafta zaten diffuser bana rushlayacak. Ben niye yapayım kankam? Sakin ol.
Şarjör değiştiriyor.
Pompalı var. Elinde pompalı var ama.
Şarjör değiştiriyor.
Aa.
Kuleyi seçmeyen adamdır. Yok, helikopter pistini seçmeyen. <laughs> Beni öldürmeyin yazın.
<laughs>
Team kill me please.
Ya ne yapayım ben?
Çakal mı yoksa şey mi iyi olur burada ya? Bak mı?
Bak beni.
Ya. Bak sırf bunun için bile vururum seni.
Vur. Götün yok.
Neyse çakal. Çakal baba iyidir.
Bir dahaki hatırlat vuracağım.
Bir daha kel olma.
<laughs> Şöyle vurmam zaten. <laughs> Şu an niye vurayım?
<laughs>
Lan vurmayın da <laughs> hemen bitsin şu el.
Niye vurayım? Niye vurayım?
Me don't. Ne, o ne lan?
Hiç, hiç kim?
<laughs> Abi İngilizce.
Adamın yazdığına ithafen.
<laughs> Don't me kill is pill.
Kill me don't please.
Neredeler?
Ee, Valkür gördüm bir tane. Valkay vardı. Başka kim vardı?
Hatta ayrılma.
Ee, Valkür. Vampire.
Lan buradan geçiş yok mu ananı? İçeri girebilir miyim? Anan tam o saniye bitmez ki. Allah kahretsin. <clears throat> O ne lan?
İyisi Vampik'e gitmediniz.
Ali abi adamsın.
Ne adam mı?
<laughs>
Tövbe.
Nereden gidiyoruz abi? Drone attı Ali. Dur.
Yakınlarda adam var.
Lan karşı duvar.
Yokmuş.
Şurada delik vardı da. Dur dur. A- ayak izi var. Uzakta.
Siktir git, vurdum sana ya. Sana vurdum ben ya. Sana ben vurdum ya. Sağ olsun.
Üst, üst katta mı? Üst katta mı?
Bomba üst katta.
Üstte mi? He lan. Ne yapsak?
Altta bir Jäger var.
Hasan aldı.
Öldü.
Çıkacağız mı üst katta?
Beş canım kaldı ya.
Nereden çıkacağız ya da?
Merdiven var canım yanında da.
Şuraya çıkmış ya. Drone atayım mı Ali?
At at.
Beni alttan korusun biri. O adam burada mıymış lan? Dur. Helal. Bir daha bakıyorum. Bekle. Sağda şurada kamera var. Şu sağdaki oda boş. Solda boş. Dur bekle yavaş. Tam şu odada. Şurada şurada.
Allah.
Vurdu. Hay ananı.
<laughs>
Ben bu evi bak.
Asiktir lan.
Lan nerede aldınız?
Nereden öldü?
A- adamları alayım dedim, bitirdiniz iki dakikada. Adamın aldığı <laughs> aldığı yere bak adam.
Oğlum şey yaptım. Mevlik, Mevlik'le arkasını açtım. Açtım yerden el bombası attım. El bombasını öldü.
Ali abi birinci.
Hadi kaçak kanala git.
Blitz why more po- ney? Ha sen senin puanını sorguluyor Ali.
Kaçak yere geç lan.